Merhaba arkadaşlar diye başlayan videolardan bir tane de biz çekelim. Daha doğrusu merhaba arkadaşlar diye başlayan ilk videomuz olsun. Şimdi iPhone 7 Plus telefonumuza ne kadar zor olabilir ki batarya değişmek deyip batarya sipariş ettik. Batarya geldi. Biraz da yüksek amperli batarya sipariş ettik. 3510 miliamper. Şimdi telefonumuzu önce kapatacağız. Malum güç kaynağını sökeceğiz. Neme lazım? Batarya takılıyken herhangi bir yere dokunulduğu takdirde sıkıntı yaşayabiliriz. Bilindiği üzere iPhone'larda şarj soketinin sağında ve solunda iki tane özel torklu, özel tornavida ile açılan iki tane vidası bulunur. Onları açıyoruz. Ondan sonra ekranı çıkarmak için yine özel zedelemeden çıkarmak için özel malzeme olan bu sökme levyesini kullanıyoruz. Su geçirmez özelliği olduğu için altında muhtemelen çift taraflı bant vardır. Vantuzumuzu yapıştıralım. Camdan tutup çekebilelim onunla. Yaprak levye ile tırnaklarını attıralım. Evet. Şimdi ekranımızı bu şekilde aldıktan sonra burada iki tane tırnak olduğu için önce çok az aşağı doğru alıp, evet, bu şekilde açtık. Selamun aleyküm. Bu su izolasyonu sağlayan yerlerini sökelim.
Bunları iyice temizlemek lazım. Yoksa bir taraf yukarıda, bir taraf aşağıda olup ekranı kastırabilir sonraki aşamada. Yani kullanırken iyice temizleyelim sabırla. Çünkü bir kere uğraşacağız. Ondan sonra sorunsuz kullanmaya devam edeceğiz. Mevcut pili bu arada göremedim kaç amper olduğunu henüz. Neyse bakarız ona. Bu arada çıkarmamız gereken soketleri çıkarmıyorum. Evet, bu tarafı tamam. Şimdi bu tarafı da almak lazım. Bunu tabi telefon tamiri yapan arkadaşlar yapıyor bu işlemi. Ama tabi belli bir ücret karşılığında yapıyor. Ama dediğim gibi yani ne kadar zor olabilir ki sonuçta. Tanıyanlar bilir. Yıllarımız elektronik içinde 20 yılımız GSM sektöründe geçtiği için kaba işlerde ama yine de kart tamiri yapan parmaklar bunu da yapabilir diyerek böyle bir işe soyunduk. İnşallah muvaffak olacağız. Dediğim gibi sabırla, kesinlikle ve kesinlikle temizledikten sonra işleme devam edeceğiz. iPhone'lar arkadaşlar, keşke inşallah biz de daha iyisini üreteceğiz ülke olarak. Maalesef şu anda kim ne derse desin dünyada kullanılan, hani özel markalardan bahsetmiyorum, Vertu'dan filan, özel yapım cihazlardan. Maalesef En iyisi diyebiliriz. Hani 2008'den bu yana Apple kullanıcısı olarak konuşuyorum. Sorduklarında öyle derdik. İki çeşit telefon vardır. Biri iPhone, öbürü de diğerleri. Ama kullananlar bilir. Kullanmayanlar da kullanınca öğrenir. Hem kullanım olarak, keyif olarak, hız zaten tartışılmaz. En iyi telefon. Evet, iyice. Evet. Yine dediğim gibi sabırla, yılmadan temizliyoruz. Kötü telefoncular gibi adam gibi temizlemeyip bir şey olursa garantisi biziz abi, buradayız abi diyenlerden olmamak için bir kez yapmakta fayda var. Evet, temizledik. Sonra tekrar şimdi bataryanın altındaki yapışkanları sökmek için çok özel malzemelerimiz yok. Evde bulunan normal cımbız ile Bu arada bataryalar çok hassas arkadaşlar. Nasıl hassas? Yani bataryanın şu kısmına herhangi bir metalle delik açtığınız zaman bataryanın patlamasına, yanmasına sebep olabilirsiniz. Büyük ihtimalle dumanlar çıkar ve patlar. O yüzden çok dikkatli olmak gerekiyor bu konuda. Evet, bu yapışkanlar hakikaten özel yapışkanlar. Neden? 5 yıldır, 6 yıldır burada olmasına rağmen hala özelliğini kaybetmemiş. Bunu evet, bir numaradan kurtulduk. Dediğim gibi çok kolay bir iş değil. Zahmetli ama daha çok sabır isteyen bir iş. Sabırsız olduğunuz zaman böyle sıkıntılar yaşanabilir. Bunu bataryayı çekerek çıkarmak çok zor. Çünkü yüksek kalitede bir yapıştırıcı. Bataryayı eğip bükmeden, hani patlatma olasılığı dedim, o sıkıntıyı yaşamadan çıkarmak zor. O yüzden bu şekilde sabırla sabırla çıkarmakta fayda var. İşin zor kısmı aslında bu.
Bunu çekerken de fazla asılmadan, evet, şu anda bataryanın boşa çıktığını hissediyorum ve çıktı. Şimdi 4 tane vidamız var. Ne kadar küçük? Bundan daha küçük. Evet, küçük bir tornavida uyumsuzluğundan sonra doğru tornavidayı bulduk ve devam ediyoruz. Bu söktüğümüz pil soketini sabitleyen metal kapak. 4 tane vidamız vardı. 4 vidayı söktükten sonra evet, ve pilimizi aldık. Gıcır gıcır bir Apple. Bu arada hiç açılmamış, sökülmemiş. Şimdi bu pil kapağını da evet yerinden aldık. Bu arada mevcut 2900 miliamper olan batarya 3500 miliampere çıkıyor. Yani şarj kullanım süresi daha fazla olacak. Bu arada bataryalar, jel dediğimiz bataryalar, hani bataryayı bizim bildiğimiz pillerden düşünmeyin. Bu şekilde esneyebilir, oynayabilir. Lityum iyon batarya. Şimdi bundan önce bunu sökelim. Önce bunu aldık. Bu biraz daha basite indirgemişler bu olayı. Evet.
İyice yapışmasını sağlıyoruz. Yoksa malum birkaç ay sonra tıngır tıngır sesler gelebilir içeriden. Şimdi bunu açtıktan sonra üzerindeki şeffaf bölümü çıkartıyoruz. Yapışkan olan bölüm sadece beyazlar kalıyor. Bu da bir sonraki seferde bunu böyle katlayalım içine doğru, dışına doğru. Bir sonraki seferde bunu alıp bataryayı tekrar kaldırmamızı sağlıyor. Şimdi nazikçe bataryamızı koyduk. Bir görelim. Burası çok önemli. Ve şarj soketini yerine taktıktan sonra bataryamızı inşallah yerleştiriyoruz. Evet. Şimdi bir deneme açılışı yapalım. Şükür. Evde yapılabiliyormuş işlemini gerçekleştirdik. Evet, evde yapılabiliyormuş. Sorunumuz yok. Mesela tekrar kapatıyoruz. İşleme devam ediyoruz.
Anne.
Evet, şimdi neredeydi?
Anne. Ben bu
Yıldız, minik yıldız. Tornavidamızı, vidalarımızı hazırlıyoruz yine.
şarjlarım çok azalıyor.
İyice şöyle topla.
Evet, doğru tornavidamız bu. Şimdi pil soket kapağımızı yerine takıyoruz.
Yok.
Bu arada kargo cumartesi günü geldi, bir yarım saat önce geldi. Kargocu arkadaşlar yoğun bir tempoda çalışıyorlar. Onlarla biz ilgileneceğiz. Kameramanım ve yardımcım Ahmet Baran Aygün. Devam ediyoruz. Ortancı oğlum. Bir dahaki sefere ben ona yardımcılık yapacağım. İnşallah. Ben bunlara bu yatkınlığı çocukluktan bu yana işte eve alınan televizyon da dahil olmak üzere açarak, içinde ne var diye bakarak bu el alışkanlıklarına sahip oldum. Tecrübe. Hani dışarıdan zor da gelebilir, kolay da gelebilir. Zorluğu o kocaman ellerle o işler yapılır mı? Kolaylığı ne olacak canım? 3 tane vida söküp takıyorsun denilebilir. Her şeyin zorluğu kolaylığı var. Araba motorunu indirmekle aynı zorluğa sahip diyebilirim. Bu tür şeyler. Hani bu değil ama işte atıyorum bir farklı bir içinden farklı bir kartı değiştirmek. Çok kolay da değil, çok zor da değil. Ama alışarak, pratik yaparak elde edilen kolaylıklar.
Ne?
Şeyi bilmeden konuşmamışsın.
Son pil kapağımızın son vidasını da taktık ve sıktık. Tekrar bir kontrol ediyoruz. Bu arada ilk taktığım vidanın yeri burasıymış. Onu atlamışız. Bir tane vidası uzun. Diğerleri aynı boyda. Kontrolünü yapmakta fayda var. Evet. Önce baştaki tırnakları yerine geçirerek telefonumuzu oturttuk. Evet, 0 durdu ekranımız. Bu arada 7'lerde bu alüminyum kasa alüminyum yüksek seri olduğu için yamulma olayı 6'lardaki gibi olmuyor. 6 5'ten sonra sadece 6'larda ve
Benim silahım nerede?
6 S'lerde
Silahım.
yumuşak malzeme kullanımından kaynaklı hani arka ceplerde yamulma olayı oldu Apple'larda. Onu 6S Plus'lardan sonra açtılar tekrar. Tekrar yüksek seri 7000 veya 9000 serisi alüminyum kullanmaya başladılar. O yüzden esneme olayı. Tamire götürdüğümüzde telefonun şu vidalarının genelde bir tanesi eksik olur. Hani ben 3 sefer yaşadığım için genelde diyorum. Pardon. Evet, telefonumuzu açıyoruz. Eski bataryamızı çöpe atmayacağız. Bluetooth'lu ses kolonları var. Onlar da destek olarak kullanılabilir. İyi de bir destek olarak kullanılabilir. Telefonumuzu açtık. Girdik. Pinimizi de girdik. Şimdi evet, sorunumuz yok. Pil yüzdemize bir bakalım bu arada. %70 olan pil yüzdemiz ne durumda?
Pil yüzdemize bakıyoruz. Pil sağlığı. Evet, %70 olan pil yüzdemiz şu anda %100 seviyesinde. Şarj 41 ama pil yüzdemiz yüksek. Evet, evde de yapılabiliyormuş. Geçmiş olsun. Şükür.